Son çıkan iPhone modeliyle Apple yine kasasını doldurdu. Elektronik şirketi geçtiğimiz çeyrekte 11 milyar dolar kazandı. Ancak şirket hiç vergi ödemiyor. Apple kazançlarını Amerika Birleşik Devletleri dışında, örneğin vergilerin çok düşük olduğu İrlanda'da tutuyor. Avrupa Birliği şu sıralar Apple'ın İrlanda Hazine Dairesi ile yasa dışı bir anlaşma yapıp yapmadığını sorguluyor.
Budget statement. I am abolishing the ability of companies have been criticised by governments across the globe that has spectacularly and repeatedly failed the Irish people.
Soruşturmanın bu yıl bitmeden önce sonlanması bekleniyor. Ancak İrlanda Maliye Bakanı şimdiden yeni bir vergi çözümü buldu. Patent sistemi. Patent üzerinden elde edilen gelirler yalnızca %6 ile vergilendiriliyor. Ama öncelikle şu konuların açıklığa kavuşması gerekiyor. Kazanç ertelemeleri ve vergiden kaçınma karşıtı OECD eylem planı şu önlemleri planlıyor. Ülke bazında raporlama. Uluslararası şirketler hangi ülkede kaç kişi çalıştırarak ne kadar iş hacmi ve ne kadar gelir elde ettiklerini, bunun sonucunda ne kadar vergi ödediklerini açıklamak zorunda kalacak. Vergi karşıtı rekabet. Bundan böyle yalnızca gerçek anlamda araştırma geliştirme alanında elde edilen kazançlara düşük vergilendirme yapılacak. Paravan şirketler ve göstermelik patentler artık bu haklardan yararlanamayacak. Vergi anlaşmaları, değişik vergi yasaları vergi muafiyeti konusunda suistimal edilemeyecek. Vergi karşıtı rekabet, hangi kazanımların vergilendirilebileceğine dair ülkeler arası tartışmalar tahkim usulüyle kararlaştırılacak. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü eylem planına aykırı davranan ülkeleri kıskaca almak istiyor. Bu daha önce vergi cenneti olarak bilinen ülkelerde işe yaramıştı.